Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle dümdüz kalıpta bir kek yapacağız. Dümdüz dememin sebebi ne üzümlü, ne kakaolu, ne mozaik, ne böyle e, havuçlu. Yani hiçbir şey yok. Bildiğimiz dümdüz bir kek yapacağım. E, bu kap kullanacağım ben. Benimki biraz küçük ama uzun. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Geçen yaptım. Geçen dediğim bundan bir hafta önce. Normalde bunda hiç çıkartamazdım. Ve çıkarsam da içi doğru düzgün pişmezdi. Ama şimdi yani geçen yaptığımda e, uyguladığım şeyleri anlatacağım. Çok güzel bir şekilde çıktı arkadaşlar. Fotoğrafı vardı bende. Yapabilirsem, eğer becerebilirsem köşeye bir yere koyarım. Ee, o yüzden dedim ki çok güzel bir şekilde çıkmış. İçi de çok güzel pişmiş. Dedim ben bunun videosunu çekmem lazım. Bu zamana kadar çok şey denedim. Yok fırını önceden ısıttık. Yok sonradan soğuk fırına koyduk. İşte yok içine iki bardak, iki şey su bardağının ölçüsünde un koyarken yok çıkartıp içine iki bardak, iki kaşık nişasta ekledik. İşte bir sürü yolu vardı. Ama şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim size. üç tane yumurta kullanıyorum. Benim kabım, bu kek kalıbı küçük arkadaşlar. Yani oradan büyük görünebilir ama uzun yani. Kendisi küçük. O yüzden üç tane yeter. üç tane yumurta. Şöyle şimdilik şuraya alacağım. üç yumurta ve bir su bardağı şekeri köpük köpük olana kadar arkadaşlar çırpıyorum. Şöyle bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve çırpıyorum. Evet, böyle köpük köpük olduktan sonra arkadaşlar şöyle bunu bir durdurayım. Hı. Aynı bardakla, yani bir su bardağıyla süt koyacağım. Benim su bardağım arkadaşlar iki yüz milim. Şu şekilde bir bardak dolaptan aldım. Süt. Yarım bardak sıvı yağ kullanacağım.
Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Şimdi bunu bir çırpıyorum. Sonra da toz malzemeleri ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, iki tane kabartma tozu kullanıyorum. İki paket. Bunları eleyerek ilave edeceğim. Bir paket şekerli vanilin. Şimdilik bir su bardağı un koyuyorum. Kıvamına göre ekleyeceğim. Kıvamına bakıp bunları şöyle güzelce bir eliyorum. Evet, bunu bir çırpalım. Evet, çok cıvık olduğu için arkadaşlar bir e, su bardağı daha ekleyeceğim. Şöyle bir su bardağı daha ekliyorum. Kıvamı bana tekrardan cıvık geldiği için yarım bardak daha un ilave ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir kıvamda olacak. Bakın. Şu şekilde görebilirsiniz. İki buçuk su bardağı un ekledim. Evet, şimdi bu şurada dursun. Şimdi bunu nasıl yağladığıma geleceğiz. Ben bunda e, margarin kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Görebilirsiniz. Şimdi tabii elimi yıkadım geldim. Bunu bu şekilde dökmüyorum. Kalıptan güzelce çıkabilmesi için arkadaşlar şöyle un alıyorum biraz. Bunu böyle kalıbın her tarafına eleyerek koyuyorum. Elemeden de koyabilirsiniz. Bu kadar yeter. Şöyle arkadaşlar vurarak içinde unu gezdiriyorum ki bütün yağa yapışsın.
Evet, fazlasını döktüm arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Her tarafına güzelce sürüldü. Şimdi kekimi şöyle güzelce eşit bir şekilde kalıbıma döküyorum. Geri kalanını şimdi kaşıkla alacağım içinden. Evet arkadaşlar, şöyle keki bir iki kez tezgaha vuruyorum ki içerideki hava kabarcıkları çıksın. Evet, şimdi bunu arkadaşlar e, fırınıma gönderiyorum. Fırın şu an yüz elli derecede ısınıyordu. Hiç ayarını yükseltmeden, sıcaklık yani derecesini yükseltmeden bunu koyacağım ve yüz elli derecede böyle kabarıp kızarana kadar güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, kekim pişti. <laughs> Yani kendisi şu an çok güzel duruyor. İnşallah güzel bir şekilde de çıkar. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ee, şöyle beş on dakika sonra da çevireceğiz bakalım. İnşallah çıkar. Kaç dakikada pişti arkadaşlar? yüz elli derecede ilk yirmi dakika böyle kabarıyor. Pişiyor yani güzel bir kabardıktan sonra yüz seksen dereceye alıp e, pişiriyorum. Yine fansız ayarda. Toplamda kırk dakika pişti arkadaşlar. Tam kırk dakika da böyle oldu yavaş yavaş. E, kürdanla kontrol ettim içini. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Bakalım, bir çevirmemiz kaldı. <laughs> Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Sonra da çevireceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, kekim soğudu. on dakika bekledim. Şöyle bir servis tabağına çıkartacağım şimdi. <laughs> Şu an çok korkuyorum. Umarım düzgün bir şekilde çıkar. Şöyle tutup böyle Bismillahirrahmanirrahim deyip bu şekilde çevireceğim. Bakalım İnşallah çıkar <laughs> düzgünce. Bakalım çıkıyor mu? İnşallah yapışmadı bir tarafı. Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet, çok güzel çıkmış, görüyor musunuz? Yani şöyle göstereyim. Bu içini de şöyle görebilirsiniz. İyi, yapışma falan olmamış. Çok güzel olmuş gerçekten. Şöyle sesi duyabilir misiniz acaba? Fos fos bir ses geliyor bakın.
Evet, sünger gibi yani. Güzel olmuş, yumuşacık. Şimdi kesmeyeceğim. Hala biraz sıcak. Zaten içi de güzel bir şekilde pişmiştir. Zaten bu ses çıkıyorsa arkadaşlar pişmemesinin imkanı yok. Yani gördüğünüz gibi çok basit dümdüz bir kek oldu. Ee, sadece yani pişireceğiniz kalıbı güzel bir şekilde yağlamanız ve düşük ayarda pişirmeniz yeterli. Ben içine üzüm falan eklediğimde de, e, yapamıyordum. Sade bir şekilde de olmuyordu. Ama böyle düşük ayarda olunca, yani hangi kek kalıbında pişirirseniz pişirin, yani düşük ayarda ve fansız da pişirmeniz lazım. Böyle yavaş yavaş pişince böyle çok güzel sünger gibi yumuşacık bir kekiniz oluyor. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım videomu da, e, kekimi de beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.